Ben çıkabilir miyim artık?
Olur olur. Çok yorgun zaten, öyle kolay kolay uyanmaz artık.
Tamam, sağ ol. Efendim?
Merhaba Aylin, Hande ben.
Hande?
Bugün müsaitsen buluşalım mı diyecektim. Yani belki birlikte takılırız. Ne dersin?
Beraber mi takılalım istiyorsun?
Evet, yani pek iyi bir başlangıç yapmadık. Biraz bu konuda kötü hissediyorum kendimi. Belki birbirimizi tanımak için fırsat olur ha?
Çok isterdim ama başka işlerim var bugün. Başka zaman olsun olur mu?
Tabii tabii, sorun değil. Bu benim numaram zaten. İstediğin zaman arayabilirsin sen de.
Tamam, bay bay.
Görüşürüz.
Ne yaşadım ben az önce ya?
Hande seninle arayı düzeltmeye çalışıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Yalnız Hande seni araştırmış. Aylin'i yani. Hem Kayra'ya hem bana zarar vereceğini düşünüyor Aylin olarak. O yüzden Hande'yle görüşmek yok. Rahat ol. Hande Aylin'le ilgili çok fazla şey bilmiyor. Panik yapmaya gerek yok. Ama görüşünde ağzından bir şey kaçar, yanlış bir şey söylersin. Gerek yok o yüzden.
Tamam. Anladım ben zaten pot falan kırarım, gerilirim. Hiç gerek yok bence de.
Anlaştık değil mi? Hande'yle görüşmek yok.
Anlaştık.
Bir saniye bekler misin? Bunlar sende kalsın. Lazım olur.
Teşekkürler. Bay bay.
Görüşürüz.